Duman efekti içerisinde yazı animasyonu uygulaması. Bu uygulamada After Effects içerisinde bir duman efektinin altında bir yazı ekleyerek burada bir çeşitli animasyon uygulaması yapacağız. Hemen başlayacak olursak ilk olarak videomuzu yeni kompozisyon oluşturma ikonu üzerine bırakarak kompozisyon şeklinde oluşturalım. Ardından şu şekilde videonun ön izlemesini alacak olursak şu şekilde bir duman efekti videosuna sahibiz. Bunun üzerinden gideceğiz. Hemen başlayacak olursak bir yazı oluşturalım. Bunun ismini hemen belirleyelim. Şu şekilde yazının ismini belirledik. Ardından renk seçimi yapalım. Şu şekilde. Ve font seçimi gibi ayarlamalarımızı yapalım burada. Şu şekilde. Tabi burada dikkat etmemiz gereken bu yazının dumandan büyük olmamasıdır. Şöyle biraz ilerletip bunu tam duman efektine göre ortalayabiliriz. Bunun için Shift tuşuna basılı tutarak yön tuşlarıyla bunu bu şekilde ayarlayabiliriz. Hatta biraz daha aşağı yukarı yapacak olursak yön tuşlarıyla şunu da 120 gibi bir değer girelim. Şu şekilde tekrar ortalayalım. Ardından yine Shift tuşuna basılı tutup şöyle yön tuşlarıyla yönünü oynayalım. Şu şekilde tamamlayabiliriz. Şimdi yine buradan karakter paneli altından bu yazının ayarlamalarını yapabilirsiniz. Burada işte yatay ve dikeyde büyütme diye. Şuradan biraz oynayacak olursak veya şu şekilde biraz bunu çekecek olursak şu şekilde enine ve boyuna şöyle biraz uzatalım istiyorum. Veya bunun yerine başka bir font kullanacağım. Şu şekilde. Tamamdır, bu fontu kullanayım. Bunu yine 100 yaptık. Ardından şöyle ortaladık. Biraz daha şöyle enine yapacak olursak. Tamamdır. Şimdi burada bu yazıyı nasıl videonun yani videodaki duman efektinin içerisine yerleştirebiliriz, bunu göreceğiz. Şimdi bu işlemi tabii ki maske ile yapacağız. Hemen başlayacak olursak yazı katmanımız seçili durumdayken araçlar üzerinden Rectangle Tool aracını alalım. Daha önce konulardan bahsettiğimiz gibi bunun yine maske görevi gördüğünü bahsetmiştik. Şu şekilde sol kısımda bir şekilde çizim yaparak KODLAB isimli yazı katmanına bir maske oluşturmuş olduk. Ardından buradan M klavyeden M tuşuna basıp Mask Page özelliğini aktif hale getirelim. Şimdi burada buna keyframe vererek bu işlemi yapacağız. Görelim. Buna ilk saniyede keyframe verelim. Ardından bu duman efektinin kaçıncı saniyede bittiğini görelim şu şekilde. Mesela işte şurada 6. saniye gibi bitiyor. 7'den sonra kayboluyor. 6'ya gelelim. Ardından biraz uzaklaşalım. Veya şöyle tam gözükmesini sağlayayım. Şu maskeyi buraya taşıyacağız. Bunun nedeni ise yazı bu şekilde gösterecek. Yani baştan sona kadar gidecek. Şimdi görelim. Maskeyi seçip şu şekilde taşıdığımızda gördüğünüz gibi yazının üzerinden geçiyoruz şu şekilde. Bu sefer bu köşe alalım. Şimdi şu şekilde yaptığımızda yani şöyle space tuşuna basalım. Mesela gördüğünüz gibi şu şekilde animasyon işlemi yapabiliriz. Veya örneğin şuradaki ikinci keyframe'i silelim mesela. Birinci saniyedeyken şu şekilde işte son saniyeye gelince bu maskeye çift tıklayalım ve boyutunu şu şekilde büyütelim. Bu şekilde de yani iki farklı animasyon işlemi yapabiliriz burada yazıya. Yani maskeleme olarak. Şu şekilde bunu yaptık. Şöyle space tuşuyla bir ön izleme alacak olursak gördüğünüz gibi şu şekilde şimdi yazıyı maskeledik. Ardından bunu yani burada daha güzel gözükmesini sağlayayım. Yine bunun için katmanların yerlerini değiştirip katman modlarıyla buradan oynayabiliriz. Görelim hemen şunu aşağı alıp ardından tabi buradan hemen yazı katmanının değil de video katmanının burada mod kısmına gidelim. Eğer burası açık değilse yine toggle switch mode butonuna basarak burayı açabiliriz. Ardından Duman FX isimli katmana gelip buradaki katman modunu screen olarak belirleyelim. Şimdi şu şekilde bir ön izleme aldığımızda gördüğünüz gibi gerçekten güzel bir şekilde yazının buraya girmesini sağladık. Dediğimiz gibi burada yazı işlemini çok farklı şekilde maskeleyip buradan geçişi sağlayabilirsiniz. Bu şekilde bana ifade etmiş olalım. Şimdi burada başka bir noktaya değinecek olursak mesela burada farklı görsellerde kullanabiliriz. Mesela örnek verecek olursak buradaki duman efektini rengini değiştirebiliriz. Görelim nasıl yapacağımızı. Yine önceki video editleme ve ayarlamalar konusundan da video renk ayarlamaları isimli konuda bu işlemi uygulamıştık. Yine burada da bahsedecek olursak videolar üzerinde renk ayarlamaları yapmak için Curves efektini kullanıyoruz. Hemen buna ulaşalım. Bunun için Effects Preset paneline Curves yazıp Color Correction kısmı altında bulunan efekti burada video katmanımızın üzerine uygulayalım. Şimdi yine burada çeşitli kanallar üzerinde renk ayarlamaları yapabiliriz. Fakat burada yazımızın rengini nasıl değiştirebiliriz? Ona bakalım. Şimdi Farklı bir renk seçelim. Mesela bunun rengini beyaz yapıp da yani şöyle tam beyaz, ardından video katmanına geçip bunu mesela red kanal, yani kırmızı kanalı şu şekilde gelip şöyle kırmızı gibi renkler verebiliriz. Tabi bunu yine buradan ayarlayabiliriz şu şekilde gördüğünüz gibi. Ama fakat şurada bir hata değil de bir eksiklik görüyorum. Mesela şu yazının biraz daha keskin olmasını sağlayabiliriz. Bunun için klavyeden U tuşuna basarak bu maske ayarlamalarını açalım. Veya pardon, şu maske kısmını genişletelim. Burada Mask Feather özelliği bulunmaktadır. Buradan keskinliği ayarlayabiliriz. Şunu mesela şöyle bir rastgele bir değer belirleyecek olursak, yani şu şekilde hani gördüğünüz gibi şöyle biraz şeffaf bir şekilde gelip geçişlerin buna göre sağlanmasını ayarlayabiliriz. Tabi burada font biraz da ince fontlar seçebiliriz. Yani ince ve biraz daha küçük boyutta fontlar seçebiliriz. İşte bu tamamen size kalmış bir durum. Biraz küçültelim boyutu dilerseniz şu şekilde şöyle 90 olarak belirleyelim. Yine şöyle biraz ortaya gelip yine bunu da şöyle biraz boyutunu ayarladığımızda şu şekilde animasyonumuzu tamamlamış olabiliriz. Dediğim gibi siz yine burada farklı işlemler uygulayarak burada farklı bir çalışma ortaya çıkarabilirsiniz. Bu şekilde duman efekti içerisine yazı entegre edip burada basit bir animasyon oluşturmuş olduk. Dilerseniz tabi buradaki video katmanından Curves efekti altından farklı renklerde uygulayabilirsiniz.